Bu programda Esperantos kahve içilmektedir. Esperantos, yeni nesil premium kahve.
Bilyoner'den yepyeni bir özellik daha. Kuponun hesaplanan tutma ihtimali kuponunun altında. Eklediğin her maçta tutma ihtimalini güncelliyor, oyun keyfine farklı bir boyut getiriyoruz.
Ve bir başkan için de kötü bir süreçtir. İmza toplanarak görevden alınmak.
Tabii ki.
Hiç kimsenin yaşamak istemeyeceği bir şeydir.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Zaten ondan sonra zaten şey olur. Yol olur bu. Şimdi bundan sonra da diyelim yeni bir başkan seçtik. İmzalar yeterli sayıya ulaştı. İmzalar toplanır da yeterli sayıya ulaşılırsa Ali Koç aday olmam dedi. En son TRT'de yaptığı programı izlediniz mi Ferit'ciğim?
Tam böyle net demedi sanki ya.
Yani aday olmam gibi konuştu ama
İki kere ama iki kere sordu. Çok açık bir şekilde imza toplanır da imzayla kongre, mecburi kongre olursa aday olmam dedi. Hatta şaşırdı programın sunucusu Tayfun Bayındır.
Tayfun Bayındır.
Dedi ki kardeşimiz nasıl yani aday olmaz mısınız dedi. Üstüne özellikle basarak sordu ki çünkü o da olmam dedi. Olmam dedi, bir daha olmam dedi. Ha belki o ara lafın şeyiyle artık hani kızgınlıkla olmam ya falan filan diye bu imza sürecinden memnun olmadığı için söylemiştir ama ağızdan çıkan laf odur. Adamın önüne koyarlar yarın öbür gün. Onun için hiç bunlara gerek yoktu. Dediğim gibi işler kötü gidiyor. Fenerbahçe taraftarı işler kötü gidiyor diyorsa olağanüstü genel kurul falan değil. Aynı ülkelerdeki gibi. Erken seçim. Erken seçim. Olağanüstü bir hal var çünkü.
Ya güven tazeleyeceksin ya da bir şekilde ayrılacaksın.
Evet abi. Evet abi. Evet. Ha ben gerçek fikrim olarak birçok insan, bugün imza verenler de dahil, Ali Koç'a dediler ki olağanüstü genel kurulu kararı al, adayları da koy. Tekrar belki kazanırsın. Kazanabilir de bilmiyorum ben. Ben daha da ötesini söyledim. Ben dedim olağanüstü genel kurul kararı al. Kayseri maçının akşamı. Kayseri maçı 3-3 bitti. Olağanüstü genel kurul kararı al. Aday da olma dedim. Ben aday da olma dedim. Yani artık bırak. Aday da olma diye. Benim söylemim kötü sonuçların da dışında bir şey söylüyorum ben. Olma diyorum kardeşim. İnsani olarak diyorum ki ben insani olarak nasıl katlanır bir insan böyle bir şeye? Yani ben anladın mı? İnsani olarak mesela ben yapamam. Açık söyleyeyim ben yapamam. Ben bir kulübe para vereceğim. Hem de öyle böyle paralar değil. Ve başarısız olacağım. Evet. 7 yılda 0. Ve yemediğim hakaret kalmayacak.
Allah 7 yıl dayanamam zaten de. Yani kaçarım ya ben.
Ama öyle bir noktaya geldi ki bu saatten sonra da bırakmak olmaz.
Ama yani kaçarım.
Ben toparlamışım. Şimdi bırakırsam sizce doğru mu dedi.
Neyi toparlamış? Neyi
Ekonomik anlamda bir toparlanmadan bahsetti. Sponsorlar gelecek, o sürece gelindi dedi.
En rahat olacağım sezon.
En rahat olacağımız sezonda niye bırakayım ki dedi.
En rahat olacağımız sezon ne olacak? Yani en rahat.
Stat isminin değişimi, işte stadın değişimi, para açısından bundan sonra
Parasal bir sıkıntıdan mı olamadık bugüne kadar şampiyon? Yine en fazla parayı harcayan kulüp Fenerbahçe. Kaç senedir en fazla parayı harcayan transferde Fenerbahçe. Hatta bazı sezonlarda Galatasaray'dan daha çok para harcamış. Nasıl yani? Ben anlamadım bu işi yani. Ha, bu sene biraz daha paramız olacak. Biraz daha paran olacak da Haaland'ı mı alacaksın? Mbappe'yi mi alacaksın? Vinicius'u mu alacaksın? Hani oralara kadar yetmez ki yani para. Öyle, parasal bir sorun yok. Parada rahatladık, bu sene daha iyi. Bir sene sonra daha da rahat olacak. Bu sene de önümüzdeki sene de olmayalım. Öyle devam mı etsin? Dur bu sene gelirimiz daha da arttı falan. Öyle bir şey yok kardeşim. 7'de 0 olmuş. Uğraşmışsın, çalışmışsın. Mourinho'yu da getirmişsin. Tamam. Her şey tamam olsa bile olmamış kardeşim. Olmamış ve aralıksız tepki yiyorsun. İstifalar, küfürler, bağıranlar, çağıranlar. Yani insan bu çileyi niye çeker ya? Niye çeker? Niye çeker ya?
biraz inatlaşma mı var hocam sence?
Evet, evet. Bu şeydir, inattır yani, başka bir şey değildir. Yoksa yani ben düşün abi, ben düşün. Bu mekana dünya para harcıyorum buraya. Şu mu falan filan olmuyor işler değil mi? Ve başlıyorlar insanlar bana hakaret etmeye.
Sonra sen diyorsun ki o zaman şu duvarı değiştireyim, şu ışığı değiştireyim, ben burada kalmaya devam edeyim diyorsun.
Hadi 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 hemen kaçar. Ya hayır, ben bir kere bu küfürleri, ben bu hakaretleri niye yiyeyim ya? Niye yiyeyim? Bir insan birçok şeye katlanır. Ama bir sıkıntısı vardır. Hepimiz katlanıyoruz hayatımızda. Yalan mı abi? Birçok derde katlanmıyor musun? Ne için? Para kazanmak için değil mi? İşimi kaybetmeyeyim diyorsun. Burana bazı şeyler geliyor, tutuyorsun.
Sana katlanıyoruz mesela.
Yani bana katlanıyorsun mesela. <laughs> Evet, doğru söylüyor. Doğru söylüyor abi, bana katlanıyor mesela. Anladın mı? Bana katlanıyor. Doğru söylüyor. Hani tamam iş biraz abartılı falan ama bana katlanıyor. Zaten her çalışan bir üstündekine katlanmak zorundadır. Sana emir verecek. Hatta bazen Evde olan hıncını senden çıkaracak, gelecek. Değil mi?
Tabii.
Ve katlanırsın. İnsanlar katlanır böyle şeylere, mecburuz. Hayat böyle bir şey çünkü. Peki sen niye katlanıyorsun ha? Ben anlamıyorum. Senin paraya da ihtiyacın yok değil mi? İşte onu söylüyorum. Peki Fenerbahçe başkanlığını bırakırsan şöhretinden mi kaybedeceksin? Yok, sen zaten Fenerbahçe Kulübü'nü başkanı olmadan da bütün Türkiye'nin, hatta dünyanın tanınan adamlarından, ailelerinden birisin. Senin tanınırlık problemin de yok.
Böyle bir şeye ihtiyacın da yok.
Yok. Şimdi Fenerbahçe başkanları var mesela, birçoğu Fenerbahçe sayesinde tanındılar isimleri.
Aziz Bey onlardan biridir.
Tabii ki Aziz Yıldırım çok başarılı bir iş adamıydı ama Fenerbahçe Kulübü Başkanı olmadan Fenerbahçe camiasındaki insanlar tanırdı.
Net.
Fenerbahçe Başkanı olunca Aziz Yıldırım'ın ünü, şöhreti, değil mi? İsmi her şeyi kapsadı. Ali Şen'i de kim tanırdı Fenerbahçe Kulübü Başkanı olmadan? Başarılı bir iş adamıydı. O kadar.
Metin Aşık diyebilirsin. Herkes diyebilirsin.
Dursun Özbek diye birini bilir miydiniz?
Tabii.
Galatasaray Kulübü Başkanı olmadan. Ama Ali Koç öyle biri değil. Acun Ilıcalı da şöhretini Fenerbahçe'de yönetici olduğu için mi kaptı? Yok. Acun Ilıcalı başka bir alanda, değil mi? Türkiye'de çok meşhur bilinen bir adam oldu. Yani sizin şöhrete de ihtiyacınız yok. Paraya hiç ihtiyacınız yok. Peki niye katlanıyorsunuz buna? Tek sebep bir. Aşırı Fenerbahçe sevgimiz. İşte aşırı Fenerbahçe sevginiz fayda sağlamıyor ama. <laughs> 7'de 0 yapıyorsun.
Bu programda Esperantos kahve içilmektedir. Esperantos, yeni nesil premium kahve.